Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte gerçekten G T A beş nasıl telefona indirilir göstereceğim kardeşim. Yeni bırakalım. Var gerçekten. Burada arkadaşlar. Bunu nasıl indiriyoruz? Amcuk indir indir gerçekten. Şimdi yoksa bakayım. Bakıyoruz. Bu değilmiş kardeşim. Ne demiş bakalım. Değil. Ben bulmuştum. Nerede şimdi bu ya?
Hepinize merhaba dostlarım, ben Can ve bugün sizlerle beraber yeni bir nasıl yapılır, nasıl indirilir videosu ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz ise G T A beş.
Ondan bulalım kardeşim. G T A beş nasıl indirilir? Buraya arkadaşlar dur. G T A yirmi beş Android diyoruz. Benim Android. Böyle şöyle arkadaşlar indirelim. Bu kardeşim böyle G T A beşler var. Her şey bu gerçekten. Bakayım. Burada böyle indirilecek. Bakalım. Burası değil ya. Bu bakalım yoksa bakayım. Ah, buldum arkadaşlar. Buldum gerçekten. Geçmiş indir shop diyoruz. Android. Android indir'e basacağız.
İndiriliyor bakın. Bir göstereyim buradan bakın. Umarım gidebilirsiniz telefon. Dosyamız indirilsin. Çıkacağız. Böyle dosyamız indiriliyor. Bekleyelim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Dur şunu, şunu bir böyle alayım. Arkadaşlar bakın hala geliyor. yirmi iki sıfır Allah. Biz de video yükleyelim bir videomuza girelim. Ne kadar? yirmi dört tane hemen gelir. Brawl Stars'ı ne? Ne? G T A beşin bu buna iki like gelirse Brawl Stars. Burada ben bir video atmışım arkadaşlar. Onu unuttum şimdi. Heh, burada şimdi bakın. Buraya Brawl nasıl indirilir? Ne yapacağım? kırk bir şey. İki ayda yapmıştım. Bugün böyle linkler var verdim. Ama siz özel beşerde hemen indirdik kardeşlerim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilgisayarla birlikte. Yani insanlarım. O zaman internet yapmıştım kardeşim. Ben bunu ben böyle videolarımız var. kırk beş on ikilerde kardeşim. On sekiz üyesi. Ve bunu açtım ben gelebilirsiniz. Şimdi öyle hemen gelir.
Aa, arkadaşlar bakın yine ben size demiştim. Gerçekten bakın hemen yükleyin demiştim kardeşlerim. altı otuz dokuz kırk dokuzlardayız. Hemen yükleyin kardeşim, hemen yükleyin. Böyle yapalım. Bir, onlar da hala tamam. Kaldı ve iniyor. Hızlı bir şekilde yükleniyor kardeşlerim. Bakayım altmış dört ilerleme. Beş bir yirmi ilerlerde ve yüklendi. Açalım bir. Açalım, açalım. Hemen kaynaklar tamam diyelim. Kur diyelim. Şu kurup basabilirsem. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.